Bir hafta boyunca burada olacağız. İki hazırlık maçımız olacak İsviçre ve Macaristan'la birlikte. Bizim için gerçekten zorlayıcı müsabakalar oldu. Ee, Türk milli takımı, U yirmi bir milli takımı gayet iyi bir takım ve iyi bir hazırlanmışlardı. Ee, biz de yeni bir kadroyla çıktık. Ee, zorlayıcı da olsa e, iki maçta da galibiyeti alabildik ama e, Türk milli takımında da gerçekten yetenekli ve iyi futbolcular var diyebilirim. E, Türkiye'de de oynayan futbolcular var. Onlar e, vasıtasıyla da Türk futbolunu takip ediyorum. Ee, özellikle Türk milli takımının hani U yirmi bir takımından gençler gençlere de yer vermesi e, gayet güzel. E, ve dünya çapında da Türk futbolu e, ilgi çekici çünkü güzel müsabakalara yer veriliyor Türkiye'de. Nelsson'la daha önce çalışma e, fırsatım olmadı ancak Nelsson e, çok iyi bir futbolcu, e, iyi bir defans futbolcusu ve kaleyi çok iyi bir şekilde e, koruyor. E, Galatasaray'da da çok iyi işler yapacağına e, eminim. E, çünkü çok başarılı ve iyi bir futbolcu. Emre, Emre Mor'u tanıyorum tabii ki de.
We had him.
Yakından da takip ettiğim bir futbolcu. E, çok hırslı ve yetenekli bir genç futbolcu. E, ve onun e, daha olgunlaştığı zamanlarda çok daha iyi yerlere geleceğini e, düşünüyorum ve inanıyorum. E, futbol izlerken gerçekten hani futbol izlemeye değer birisi olarak söyleyebilirim diyor. Öncelikli olarak e, bir sonraki turlara ve levellere geçmek ilk amacımız oluyor. E, ancak e, başka bir önceliğimiz ise genç futbolcuları A takıma veya daha büyük takımlara transfer etmek için olgunlaştırma süreci. Onların iyi bir eğitimle, iyi taktiklerle e, bir üst sınıfa atlamasını sağlamaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz sene iki tane futbolcumuz A takıma yükseldi. Bu sene de iki veya üç futbolcumuzun e, yükseleceğine inanıyorum. E, çünkü A takımın koçuyla da iyi bir şekilde, koordineli bir şekilde çalışıyoruz. E, bu sayede de gençlerimizi iyi bir şekilde kariyerlerini planlıyoruz. E, en iyi yere gitsek de buradan iyi olacağını düşünmüyoruz. Çünkü e, özellikle iklimi çok güzel, e, saha imkanları çok güzel. Burada çok kaliteli bir fitness var. E, yeme içme kalitemiz, e, yatak kalitemiz, her şey bunlar e, performansımızı etkileyen tüm etkenler e, burada üst seviyede. O yüzden Türkiye'yi, Antalya'yı, Antalya'da da Belek bölgesi ve Regnum Carya Oteli seçiyoruz. E, how many times you been here, your team?
It's the third time we've been here.
Buradaki üçüncü e, kalışımız. E, daha da gelmeyi dört gözle bekliyoruz.